Yani değerli izleyiciler, bu konuyla ilgili konuşuyoruz. Çünkü aslında sporda, futbolda yaşadıklarımız siyasette her gün gördüğümüz, her gün duyduğumuz tavırların e, sahaya yansımış hali. E, Erdoğan da sinirlendi. Semih Bey dedi ya, hepimiz sinirliyiz. E, Elfin Hanım da dedi. Erdoğan da dün Konya'da çok sinirlendi. O da e, çıraklara, e, staj ve çıraklık, çıraklık mağdurları e, biliyorsunuz e, emeklilikleriyle ilgili talepleri var. O da dedi ki müjde çırağı olmaz, kalfaya ustaya olur dedi. Onun için de bu tür adımlar yanlış adımlar dedi. E, bir hafta önce de hatalarımı yüzüme rahatlıkla söyleyebilirsiniz demişti oysa. E, dün de Konya'da e, yani hakkını arayan, taleplerini dile getiren staj ve çıraklık mağdurlarına kızdı. E, Sayın Toker, Erdoğan'ın da sinirleri mi bozuldu yoksa o normal hale artık saklamaya mı gerek duymuyor? E, sporla ilgili e, söylemek istedikleriniz yoksa eğer bu konuyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Vallahi gerekli şeyler söylendi. Hepsi biraz doğru ama e, ya bütün dünyada böyle şeyler de yaşanıyor aslında da gerekçeleri Türkiye ile aynı mı değil mi bilmiyorum. Türkiye'de işte toplumun bir barut fıçısı olması, yani sadece statlarda değil, trafikte, adliyede, hastanelerde doktorların dövülmesi, okullarda, yani hakikaten toplum bir travma geçirir gibi bir görüntü geliyor. Ama benzeri şeyler Latin Amerika'da da oluyor. Yarın Avrupa'da bir maç sonrası benzeri şeylerin olmayacağını kimse garanti edemez. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yanılmıyorsam Honduras'ta El Salvador savaştı futbol maçı yüzünden. Tarihe futbol savaşı diye geçti. İki ülke milli maç yüzünden savaştılar. Ee, ne bileyim e, Avrupa'da, Belçika'da işte ölenler, şunlar bunlar. Yani bir de farklı bir, yani oturup da tribünde maç seyretmediyseniz e, o, o duyguyu hissedemezsiniz. Hele hele açık tribünde vatandaşla beraber. Mesela ben hep şunu savunmuşumdur. Statlarda küfür serbest olmalı. Çünkü millet içini dökebildiği e, tek yer. İşte adam patrondan fırça yiyor, öğretmenden dayak yiyor, evde babasından dayak yiyor. Tamirci çırağı hafta sonu biriktiriyor parayı, geliyor. Ondan sonra hakem bir metre önünde olanı görmüyor. Çocuk deliriyor tabii. Ne bileyim, futbolcu almış on yirmi milyon euroyu iki metreden topu tribünlere gönderiyor. İpler kopuyor. <laughs> Yani psikolog değilim ama benim gözlemim bu. Bırak çocuk küfür etsin de rahatlasın hiç olmazsa statlarda, ama o da bizi farklı yerlere taşıyor tabii. Burası Akdeniz toplumu, ateşli toplum. Öyle Çözümü kolay değil. Ama Türkiye'de bir algı daha var. O beni bile isyan ettiriyor. Adamını bulan işini götürür. Bu futbolda da böyle oldu. Taraftarlar, kulüp yönetimleri böyle olduğuna inanıyorlar. Yani yargıda adamını bulursan işini götürürsün.
Hı hı.
Bürokraside adamını bulursan işini götürürsün. Mecliste vekilini bulursan işini götürürsün. Memuru bul, işini hallet. Yani bu algı da tabii o toplumsal bir öfkenin, isyanın bir parçası. Erdoğan tabii öfkeli. E, çünkü yani yerel seçim yaklaşıyor ve büyük şehirlerde aradığını bulamama olasılığı yüksek. Ben her programda söylemişimdir. Burada da sizin kanalda da söyleyeyim. Erdoğan bilhassa İstanbul'u iki kere üst üste kaybetmeyi siyaseten kaldıramaz. Kendine de açıklayamaz, çevresine, partisine, kendisini destekleyen cemaat, tarikatlara da açıklayamaz. Bunun için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bazı günler sağından kalkıyor, duygusallığa bağlıyor. Bu benim son seçimim falan diyor. Bazı sabahlar solundan kalkıyor, tehdit ediyor. Oy yoksa hizmet yok. O da e, inişli çıkışlı bir e, duygusallık sergiliyor açıkçası. Ama e, normal şartlarda, yani objektif bir gözle bakalım. Parti isimlerini kapatın. Biri C H P adayı, biri A K P adayı. Hangi partiden olduklarını bilmeyin. İki adayı da dinleyin. Dersiniz ki ya bir, bir tanesi öbürüne büyük fark atar. Normal şartlarda öyle olması lazım. Partizanca bakmadığınız zaman. Veya her iki aday da bağımsız olsa. Ama Erdoğan'ın sorunu şurada. Bu yıllar önce de hani bunu dile getirmiştik. Bakın beş sene önce de aday bulamıyordu. Aday dediğimiz ne? E, to, vatandaştan o isteyecek pragmatik bir siyasetçi. Kampanya yapabilen, samimiyet sergileyebilen, her kesimi ikna etme yeteneğine sahip, empati yapabilen, hitabet gücü kuvvetli. Ama iki bin on dokuzda da bulamadı Erdoğan bunları. İstanbul'a Binali Yıldırım'ı getirdi. Ankara'ya Özhaseki'yi koydu. Hep bakan, yani bir e, siyasetçi yeteneği yok adamın. Ondan sonra bu, bu sene bakıyorsunuz yine İstanbul'a kimseyi bulamadı. Bir tane bakanı getirdi. Şimdi Murat Kurum hayatında seçime mi girmiş? Hayatında bir konuşma mı yapmış? Topluluğa mı hitap etmiş? Ee, bir samimiyet mi sergileyebilmiş? Ne yaptı? Erdoğan çağırdı Murat Kurum'u. Adayımız sensin dedi. Belki Murat Kurum bunu hiç istemiyordu. Ama bu rejimde itiraz edemezsiniz, emredersiniz reis dedi. Şimdi her halinden belli bu işin emrivaki olduğu. Yani e, sevilerek e, yapılmayan iş başarısızlığa mahkumdur diye bir laf vardır. Bu kurumun vücut diline de yansıyor. Belki Erdoğan'ı bunlar da sinirlendiriyor. İstanbul'u ikinci kez kaybetme olasılığı e, dediğim gibi siyaseten kaldıramaz Erdoğan ve kazanmak için her şeyi yapacaktır diye düşünüyorum. Onun için Konya yarın bir gün bir başka grubu da azarlayabilir veya duygusal bir konuşma yaparak onları yanına çekmeye çalışabilir. Veya veya çırakları mı dediniz azarladığı veya ön, yani, ha, e, iki gün sonra çıraklara da bir şey e, verir.
Evet, evet, staj ve çırakları.
Çünkü anlık tepkileri vardır Erdoğan'ın. Bugün siyah dediğine yarın beyaz der, öbür gün yine siyah der. Bunlara alıştık artık. Onun için e, yani bu iniş çıkışı ben anlayabiliyorum Erdoğan'da. Çünkü e, seçim şey görünmüyor, çantada keklik görünmüyor bilhassa İstanbul'da. Bu da bence Erdoğan'ı rahatsız ediyor.
Hı hı. Cem Bey, size şunu sormak istiyorum. Şimdi özellikle İstanbul'da ve Ankara'da gördüğümüz bir tablo var ki e, muhalefet de kendi adaylarını çıkarıyor, e, iktidar da kendi adaylarını çıkarıyor. Mesela İstanbul'da bu e, seçimin seyrini nasıl etkileyebilir? E, bir de şu var, Meral Akşener'in son zamanlardaki açıklamaları vardı. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını destekledi. E, sonrasında yerel seçimde vazgeçti. Mansur Yavaş da dedi ki yani ikimiz birden Cumhurbaşkanlığını kabul etseydik kura mı çekecekti diye bir açıklaması oldu. E, bu kadar e, siyaset e, nasıl geçişken olabiliyor? Siz de e, eski bir genel başkansınız. Bu açıdan da e, durumu değerlendirmenizi isteyeceğim.
Bu kadar geçişken olamadığım için bıraktım zaten. <laughs> Şimdi e, İstanbul, şimdi İstanbul için konuşalım. E, tabii İstanbul'u muhalefetin kazanması çok önemli. Şimdi C H P'de yeni bir genel başkan var ve kendisini ispatlamaya çalışan bir genel başkan. Kılıçdaroğlu'nun iki bin on dokuzda bayağı yüksekte bıraktığı yerel seçim çıtasını düşürmek istemeyen bir genel başkan var. Ee, bu çerçeveden bakıyorum ben. Ee, C H P'nin avantajları var bu seçimde. Çünkü en büyük avantajı A K P'nin ekonomik politikaları ve Türkiye'yi getirdiği nokta. Türk milletine çektirdiği sefalet. Yani A K P seçime kadar istediği kadar montaj videoyla çıksın, onunla çıksın, bununla çıksın. Bu A K P kadar muhalefete malzeme veren dünyada acaba bir başka iktidar partisi var mıdır?
Ben hep bunu sorarım. Ardından da şunu sorarım. Acaba <laughs> bu malzemeyi C H P kadar kullanamayan başka dünyada bir ana muhalefet partisi var mıdır? Onu da merak ediyorum açıkçası. Çünkü Murat Kurum olsun, Erdoğan olsun, ağızlarını açtıkları anda söyledikleri her şeyle C H P'ye malzeme veriyorlar. İmamoğlu'na malzeme veriyorlar. Şu Kanal İstanbul diyorsunuz. Ümit Bey tabii kendi perspektifinden değerlendirdi. Ben onları bilmiyorum jeostratejik uluslararası açıdan. Ama ben İstanbullu olarak şunu merak ediyorum. İstanbul'da doğmuş büyümüş ve trafik kepazeliğini her gün yaşamış bir insan olarak şunu sormak isterim. İstanbul'u ikiye bölen İstanbul Boğazı'nın iki yakada da getirdiği trafik zulmünü yaşarken, bilirken, buna çözüm bulunamazken sen İstanbul'a bir boğaz daha yapıp İstanbul'u üçe bölüp yani şehri cehennemin dibine çevireceksin. Onun için bence İmamoğlu bu konuyu işte, yani bu şu kadar metro yaptım, bugün metro açtım, o metroyu sen yaptın, ben yaptımdan daha önemlisi bir İstanbul'un ulaşım sorunu açısından Kanal İstanbul'un şehri ikiye bölünmüş şehri bir su yoluyla üçe bölecek misin, bölmeyecek misin? Yeni köprü eziyetleri mi çekeceğiz biz? Çünkü köprü yaptığınız zaman bölgenin bütün trafiğini bir artere yüklüyorsunuz. İstanbullular ne dediğimi biliyordur. Birinci köprünün, ikinci köprünün bütün trafiği e, belli iki caddeye yığılır akşamları. Orası yüz metreyi yarım saatte gidemezsiniz o trafikte. Yani bu konular bence İstanbul seçmeninin e, en önem verdiği konular ve gündemde tutulmalı. Her gün sormalı Murat Kurum'a ya. Evet mi hayır mı kardeşim? Bu kanalı yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Sen, tabii senin ne dediğin önemli değil de patronun ne diyor? O cevap versin. İkincisi, İmamoğlu bu işi, bu, bu seçimi sadece İstanbul konularıyla sınırlı tutmamalı. Hatta daha çok Türkiye'nin genel sorunları, onu da yapıyor zaten. Rakibi Murat Kurum mu, Recep Tayyip Erdoğan mı İmamoğlu'nu? Çünkü şey, dikkat edin, Erdoğan devamlı şeye laf yetiştiriyor. Özgür Özel'e değil, İmamoğlu'na laf yetiştiriyor. O zaman o da güzel yapsın. Gel konuları Türkiye geneline çekelim. Sığınmacılar konusuna çekelim. Bütün Türkiye'nin sorunu. Ee, ekonomik sefalet, ekmek kuyrukları, yok e, et kuyrukları, açlık, fakirlik, E, barınma sorunu, kiraların yüksekliği, bunlar bütün Türkiye'nin sorunu. O zaman
Bunlar yapılıyor da siz yetersiz mi görüyorsunuz bunu? Buradaki ton mu yükseltilmeli sizce?
e, ay, tabii tabii daha vurgulayıcı bir şekilde olması gerektiğine inanıyorum.
Nedir?
Yani e, İstanbul, ben şu kadar metro yaptım. Hayır. O, onu vurgu, tamam, ona da değinsin. Tabii ki İstanbul seçmenine hitap edecek. Ama şimdi burada önemli olan ne benim açımdan? C H P'nin oyu otuz mu oldu, otuz iki mi oldu, yirmi sekiz mi oldu? Ben, o, ben orada değilim. Ben bu seçim sonrasında Türkiye genelinde ve Cumhuriyet tarihinin en ağır ve sonu belli olmayan krizi çerçevesinde yapılan seçimde A K P tarihinin en düşük oyunu alacak mı almayacak mı? Ben ona bakarım. Çünkü o bütün seçim sonrası gidişatı da değiştirecektir. Yani A K P'de bir mırın kırın başlayacak mı? Vıdı vıdı. E, serzenişler başlayacak mı? E, ve bu, bu oldukça önemli. Çünkü seçimden sonra önümüze anayasa mı gelecek, ne gelecek? Onları bilmiyoruz henüz.
Hı hı.
Ha, yeniden refah olmasaydı bu bölünmüşlüğü ben bir tehdit olarak görebilirdim. Ama şunu söyleyeyim, İmamoğlu geçtiğimiz beş sene içinde bence Mansur Yavaş'ın Ankara'da olduğu gibi, Büyükerşen'in yıllarca Eskişehir'de olduğu gibi, ben Ekrem İmamoğlu'nun da bu geçtiğimiz dönemde partiler üstü bir isim haline geldiğine inanıyorum. Yani sadece C H P'nin oyunu değil, farklı ideolojilerden küçük partilerin seçmeninin oyunu da alabilir. Buna en başta da İyi Partililer dahildir. Ben hep şunu soruyorum, bana kızıyorlar ama yine merak ediyorum. Mesela İyi Parti'nin İstanbul adayı kendisine mi oy verecek, İmamoğlu'na mı oy verecek? Daha birkaç ay önce yere göğe sığdıramıyorlardı İmamoğlu'nu. Ha, tabii ki e, ben İmamoğlu'na vereceğim demeyecek ama sandıkta vicdanıyla baş başa kaldığında hakikaten merak ediyorum. Sağ cenahta en e, sağduyulu, düşüne taşına, rasyonel bir şekilde ben oy kullanan seçmenin İyi Parti seçmeni olduğuna inanıyorum. İyi Parti'nin kuruluşundaki yapısına bakıyorum. Sonradan yaptığı transfer isimlere falan bakıyorum. Dolayısıyla İyi Parti seçmeni hakikaten sorgulayacaktır Meral Hanım'ı. Ya on ay önce adamları yere göğe sığdıramıyordun. Şimdi karşılar Türkiye'yi bu adamlar yönetir. Cumhurbaşkanı olma kalibresinde bu iki isim diyordun Türkiye'ye. Şimdi karşılarına bunlar kentleri bile yönetemezler. Ben aday çıkarıyorum diyorsun. Hani bunu ideoloji partileri, marjinal ideoloji partileri seçmeni bunu önemsemeyebilir ama İyi Parti seçmeni bunu sorgulayacaktır sandıkta. O, onun İmamoğlu'nun e, alacağı oyda fazla bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Ama yeniden Refah Erdoğan'ın uygularını kaçır, kaçırıyor, onu hissediyorum.
Cem Bey, bu sefer bu isyanlar, e, yani emeklilerin e, dilin e, bu kadar sesini yükseltmesi, kamu çalışanlarının eş zamanlı seslerini yükseltmesi e, iktidarı zedeler mi? Bir de bir yandan da e, Mehmet Şimşek'in de açıklamaları vardı. Biz e, ta, kamuda tasarrufa gidiyoruz. Bunu artık kamuya çalışanlar e, alınmayacak gibi bir ifadeyle de açıkladı. Ekonomide neler oluyor? Artık iktidarı zayıflatır mı?
Normal bir demokraside devirir. Böylesine bir ekonomik krizden sorumlu olan iktidar partisi seçimlerde sonuncu parti olur. Mesela biz tam bir demokrasi değildik ama bin dokuz yüz doksan dokuzda yüzde yirmi küsürle iktidara gelen Ecevit'in D S P'sini seçmen o inanılmaz ekonomik kriz sonrası iki bin ikide bir nokta küsüre düşürdü. Yüzde yirmiden yüzde bire düşürdü. Ama o zaman daha bir hani hür basın vardı, bir e, hukuk devleti algısı vardı, ifade özgürlüğü vardı, eleştiri özgürlüğü vardı, bilgiye erişim özgürlüğü vardı. Bugün Türkiye e, yani demokraside Uganda'nın altında bir ülkedir uluslararası sıralamalarda. Onun için kesin kes konuşamıyoruz. Hani kaynamayan tencere iktidar götürür falan Demirel'in lafıdır ama o Demirel döneminin demokratik anlayışında geçerliydi. Kaynamayan tencere iktidar götürse, mesela Mısır'da götürmüyor Sisi yüzde doksan küsürle. Mısır'ın da açlıktan nefesi kokuyor. Daha Araplara kasaba sattılar. Ee, Avrupa Birliği'nden bugün altı yedi milyar dolar kredi aldılar. Yani Mısır'da da bir sefalet var. Venezuela'da işte Maduro devrilir seçimde. Ee, Venezuela'daki fakirlik, sefalet dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Onun için emin olamıyorsunuz. Ama Mehmet Şimşek'e gelince o e, aylardır aynı şeyi söylüyor. Şimdi demin emekliyi gösterdiniz, işte isyan ediyor emekliler. Kardeşim daha on ay önce sandık geldi. Yırtındık burada. Bu gidiş, bu gidişat gidişat değil diye. Ya doktoru değiştir ya ilacı değiştir dedik. Hayır dediler. Biz reisten memnunuz. iki bin yirmi sekize kadar bizi o yönetsin. Adaylar vardı, partiler vardı. Partide meclis çoğunluğunu da, e, şeye verdiler. Reisin partisine ve onun ortağına verdiler. Yani, e, böyle şimdi ağlamanın şeyi yok, alemi yok. E, bugünlere biz bir gecede gelmedik. Ta sinyaller on sene önceden geliyordu. Ben hatırlatayım.
Diğer kanallarda hatırlatıyorum. Daha iki bin on üçte Türkiye en kırılgan beş ekonomiden biri ilan edilmişti dünya finans çevrelerince. O zaman da Mehmet Şimşek baştaydı. Dalga geçiyordu. Mercedes bizim için çerez parası diye. Makam aracı şatafatı o yıllarda iki bin on üçte bütçede yaklaşık bir buçuk milyar dolardı. Bir A B ülkesinde, bir Batı demokrasisinde böyle bir rakam göremezsiniz. Ve ona bu bizim için çerez parası diyen adam geçen sene o parayı toplamak için Türk milletinden motorlu taşıtlar vergisini iki kere topladı. Şimdi gelmiş kamuda tasarruf. Hadi bize kendi bakanlığında yaptığı tasarrufu anlatsın bakalım. Bir senedir söylüyor kamuda tasarruf. Ben de onu davet ediyorum. Her çıktığım kanalda konu açıldığı zaman bırak başka bakanlıkları, sen kendi Maliye Bakanlığı'nda hangi tasarruf tedbirlerini uyguladın onu anlat bize. Ve bütçende ne kadar bir tasarrufa gittin? Yok öyle bir şey. Onun için bu şatafat kafası, Ankara'nın israfı, bir de Türk milleti de böyle bir beklenti içinde. Devlet onu da yapsın, bunu da yapsın, onu da yapsın, bunu da yapsın ama vergim artmasın. Öyle bir dünya yok. Her şeyi devletten bekleyip ondan sonra vergim artmasın diye bir dünya yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Onun için evet merak ediyorum, emekliler kırk ilde nasıl yapacaklar gösteriyi? Emeklilerin Türkiye genelinde bir derneği falan var mı? Kim organize ediyor bunu?
Var, dernekleri var. Türkiye Emekliler Derneği var, Tüm Emekliler Derneği var.
O, yani onlar bir araya gelmişler öyle, onlar mı organize ediyorlar?
Böyle bir
Bakalım. Yarın göreceğiz. Türkiye'de yer yerinden oynaması lazım. Yoksa cılız birkaç kişi toplanıp işte pankart açar. Onlar da coplanır, yerlerde sürüklenir belki. Belli olmaz. Ama e, yani bugünler göz göre göre geldi. E, ve uyarılar gelmesine rağmen geldi. E, bir de dalga geçildi Türk milletiyle senelerce. Nebati yıllarını hatırlayın. Nebati günlerini hatırlayın. İşte şey efendim ne e, şey adı neydi onların? E, yok ta, o değil o değil.
gözlerindeki ışık mı, ışıltı mıydı?
Tanzim satış mağazaları.
Ha.
Yok e, bilmem ne devlet bakkalları açıyoruz bin tane daha. Tarım Kredi Kooperatifi e, mağazaları. Yok enflasyonun köpüğünü aldık. Yok bizdeki enflasyon kültürel. Dalga geçer gibi ya. Bak kaç tane bakan değişti, kaç tane Merkez Bankası başkanı değişti. Kuruş geliyor mu Türkiye'ye? Hayır. Aslında burada biz ekonomik kriz yaşamıyoruz. Rejimin, o on altı Nisan iki bin on yedide geçilen rejimin Ekonomiye yansımasının bedelini ödüyoruz. Hukuk devleti olmamamızın bedelini ödüyoruz. on altı Nisan, bu zammam değil bunlar. Vergi zamları, şunlar bunlar, enflasyon. Bunlar on altı Nisan iki bin on yedi'de verilen evet oylarının faturasını ödüyor Türk milleti. Daha öngörülebilir süreçte de ödemeye devam edecek. Ekonomik, çevremizde ekonomik kriz yok ki. Siz yarın sabah, iddia ediyorum bunu, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Bulgaristan, Yunanistan, Irak'ta bir tek emeklinin sabahın köründe kalkıp da üç beş lira ucuza ekmek, on on beş yirmi lira ucuza et kuyruğuna gireceğini mi zannediyorsunuz? Onlarda yok öyle bir dünya. Siz biliyor musunuz bu saydığım ülkelerin top, şeyinin toplamı, e, e, yıllık enflasyonlarının toplamı Türkiye'nin altıda biri. Yüzde onu zor buluyor. Yunanistan üç, Bulgaristan üç, Ermenistan yıllık enflasyon diyorum yüzde yarım, yarım. Her gün bakıyorum ben ona. Azerbaycan bir nokta dört. Yok, yok. O kadar kötü yönetildi ki ekonomi. O kadar e, yanlış tercihler yapıldı ki siyasette. Şimdi para gel, bekle gelir. Yalnız şunu söyleyeyim, farz edelim son on gün Erdoğan sağından kalktı o gün. Emekliye bayram bilmem bahşişini, nesini işte e, ikramiyesini üçten on beşe çıkardım dedi. ona dedi, sekize dedi. Hiç fark etmez. otuz bir Mart'a kadar Erdoğan ne veriyorsa bir Nisan'dan sonra Mehmet Şimşek onları vatandaşın cebinden almak için o görevde. Onun için maaş alıyor. Maliye Bakanlığı maaşını alıyor Mehmet Şimşek. Kendisi söylüyor, ben söylemiyorum ki. Nisan'dan sonra sıkı para politikası. Ne demek sıkı para politikası? Nakit yok. İş talebi kısacağız. Ne demek iş talebi kısmak? Alışveriş yapamayacaksınız. Pahalılaştıracağız. Faizleri arttıracağız. Efendim, e, şey, cebinizdeki parayı nasıl çekecek? Vergi zamlarıyla çekecek. Nasıl çekecek? Köprü zamlarıyla, otoyol zamlarıyla, elektrik faturanızdaki vergi artacak. Su faturanızdaki vergi artacak. Doğalgazda vergi artacak. Sıkı para politikası mı? Kendi söyledi iş adamlarına. Para yok dedi, bana bakmayın. Bu ülkenin biliyor musunuz? Özür dilerim. Bu sene öngörülebilir, tahmini, tahmini iki buçuk trilyon bütçe açığı var. İki buçuk trilyon ne demek biliyor musunuz? seksen sekiz milyar dolar. Bu bütçe açığını kim kapatacak? Türk milleti kapatacak.
Ya vergilerle kapatacak, ya hükümet borç alacak, sonra faiz lobisi diye tantana yapacak.
Hı hı.
Ondan sonra o faizi de yine Türk milleti vergileriyle ödeyecek. Dünyada bu kadar kötü yönetilen bir ekonomi daha yoktur. Seçim sonucunu etkiler mi? Etkiler. Etkilemesi gerekir. Ama beni en çok korkutan hiçbir şey olmasa da bir şeyler oldu kafası. iki bin on dokuzda yaşadığımız süreç.
Hı hı.
O benim uykularımı kaçırıyor.
Şimdi Mehmet Şimşek şunu söyledi, para politikası sıkıştığı için enflasyonun düşmesini bekliyoruz dedi.
Doğru, doğru söylüyor. Yani ama şurada yanılıyor. Mehmet Şimşek zannediyor ki siz, ben yeni bir televizyon alıyoruz, tatile gidiyoruz, ailemizi yemeğe çıkarıyoruz. Bu enflasyonu arttırıyor. Bizim harcadığımız para. Talep enflasyonu. Doğrudur. Talep enflasyonu nasıl artar? Sen faizleri enflasyonun altında tutarsan millet enayi mi götürsün biriktirdiği parayı bankaya yatırsın? Parası bir sene sonra değer kaybetsin.
Hı hı.
Onun yerine ne yapıyor? Parası olan araba alıyor. Parası olan efendim altın alıyor, dolar alıyor. Ha, onlara kafası basmayan da gidiyor on kilo daha un alıyor, evde dursun diyor. Onu satan adam ne yapıyor? Ulan ben rafa ne koysam gidiyor arkadaş. Zam yapıyorum yine gidiyor. Çünkü millet diyor ki yarın daha pahalı olacak, bugünden alayım. Orada yanılıyor işte.
Hı hı.
Sadece talepten kaynaklanan. Hayır efendim. Bir de maliyet enflasyonu var. Yani bu demin dedim, elektriğe, suya, doğalgaza, vergilere yaptığın zammın getirdiği bir enflasyon var. O ürünlerin maliyetini arttıran. Onun için evet, şunu da söyleyeyim, son olarak fazla vaktinizi almayayım.
Estağfurullah, buyurun.
Enflasyon çıkarken bu geçtiğimiz dört beş sene Türk milletinin canı bir doz yandıysa enflasyon düşerken dört beş doz daha kötü yanacak. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu şeyde hadi yazı atlatırız gibime geliyor. Turizm, murizm. Ama sonbahardan sonra bu programlarda enflasyonu konuştuğunuz kadar çok büyük bir travmayı daha konuşacaksınız. Toplumsal travma. O da ne biliyor musunuz? İşsizlik. Sıkı para politikasında alışveriş yoksa o kepenkler iner. Esnaf siftahsız günler geçirmeye başlar. Ne yapar iş yeri? Kapının önüne eleman koyar. Fabrikalar kapanır. Kredi faizleri yükselir. Yatırım yapılmaz. Ondan sonra sokaklarda işte boş gezenleri görürüz. O daha büyük bir travma olacak. O toplumsal bir travma olacak.
Peki.
Ben böyle bakıyorum olaya.
Peki.